Merhabalar YouTube Gül Sultan Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir börek yapacağız. Böreğimizi yaparken oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Bu yüzden de oldukça pratik bir börek olacak arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Tarif defterinizde bulunmasını önerdiğim böreklerden bir tanesi. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı suyumu döküyorum. Hemen üzerine bir miktar un döküyorum ve bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Hamurum ağırlaşana kadar bu şekilde karıştırıp daha sonra yoğurma aşamasına geçiyorum. Tabii ki bu arada kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Böreğimizin daha fazla çıkmasını istiyorsanız malzemelerimizi iki katına çıkartabilir ya da az olsun istiyorsanız malzemelerimizi yarısını kullanabilirsiniz. Bu böreği fazla fazla yapıp dondurucuya da atabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman hemen sıcacık pişirerek servis edebilirsiniz. Hamurum gördüğünüz gibi hazır. Şöyle sizler için kıvamını da göstereyim. Yumuşacık pamuk gibi bir hamur elde ettik. Hamurumu yaklaşık on on beş dakika dinlenmeye bıraktım. Dinlenme aşamasından sonra tekrar tezgahımın üzerine un serpiyorum ve çok kısa süre yoğuruyorum. Toparladığım hamurumu on iki eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm her parçayı önce yuvarlak beze haline getiriyorum. Daha sonra orta kısmına bastırıyorum. Hamurları koyacağımız kabın içerisine normalde bir su bardağı sıvı yağ kullanacağız. İlk etapta yarısını döküyorum ve hamurları videoda görmüş olduğunuz gibi her tarafına gelecek şekilde yağ buluyorum. Diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlıyorum. Hamurlarınızı yağın içerisinde ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olacaktır. Açılması da kolay olacaktır. Bütün bezelerimizi hazırladık. Kalan yağımızı hamurların üzerine döküyorum. Bu da bize hamuru açmada kolaylık sağlayacak. Hamurlarımın üzerini örterek iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Kabuklarını soymuş olduğum patateslerimi rendeliyorum. Böreğinizi farklı iç harçları kullanarak da yapabilirsiniz tabii ki. Ben bugün patatesli yapmayı tercih ettim.
Rendelediğim patateslerimi öncelikle suyunu sıkıyorum. İç harcımızda sulu sulu olmasını istemiyoruz tabii ki. Patateslerim hazır. Şimdi diğer tarafta bir adet kuru soğanı ince ince doğruyorum. Doğradığım soğanları patateslerin üzerine döküyorum. Hemen ardından baharatlarımı da ilave ediyorum ve iç harcımız hazır. Böreğimin malzemelerinin hepsini ölçülerine kadar açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Hemen şimdi böreğimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Tezgahımın üzerine hemen bir miktar yağ serpiştiriyorum ve hamurumu parmak uçlarımla çeke çeke uzatıyorum. Bu işlemi yaparken hamurunuzda yırtılmalar olabilir. Hiç önemli değil arkadaşlar. Zaten saracağımız için ara katlarda kalacaktır. Hamuru açarken elinizi de bu arada yağlarsanız daha kolay açılacaktır. Açtığım hamurun orta kısmını hemen iç harcımdan koydum. Uç kısmından başlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Avucumun içerisinde hafif hamuru uzattıktan sonra gül böreği şeklinde sarıyorum. Bütün hamurlarımıza aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Ben sizleri sıkmamak adına kısa kısa kesitler olarak paylaşıyorum. Kanalımda daha birçok börek tarifi var arkadaşlar. Bunlardan birkaç tanesinin linkini açıklama kısmına ekliyorum. Sizlere de kolaylık olacaktır bu sayede. Videomu da izlediyseniz, sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz varsa ya da öneriniz varsa bana yorum kısmında yazabilirsiniz. Müsait oldukça yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Bu arada hangi şehirden de izliyorsanız bana yazabilirsiniz. Böylelikle sizlerle daha iyi bir iletişim kurmuş olacağım arkadaşlar. Sizleri daha iyi tanımış olacağım. Sizlerin de sormak istediğiniz sorulara ben de tabii ki dönüş yapıyorum.
Son böreğimi de bu arada sarmış bulunuyorum. Hemen böreklerimi şöyle göstereyim sizler için. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Böreklerimin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. İsteğe bağlı olarak üzerlerine susam ya da çörek otu serpiştirebilirsiniz. Mavi haşhaş da serpiştirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle böreklerimi fırına vermeden sizler için son halinde gösteriyorum. Böreklerimi önceden yüz yetmiş dereceye ayarladığım fırında pişmeye bırakıyorum. Bakın hafif hafif kızarmaya başladı. İstediğim kıvama geldikten sonra fırından çıkaracağım. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimi fırından çıkardım arkadaşlar. Gerçekten şu anki kokusunu almanızı isterdim. Harika kokular geliyor. Yaptığınız zaman zaten sizler de bana hak vereceksiniz. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem bir börek tarifi paylaştım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.